Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizin çok beklediğiniz çekilişi yapacağız ve bir kişiye Royal Pass alacağım. Tabii ki bunlar ilerleyen zamanda çoğalacaktır. Çünkü videom fazla izlenmediği için sadece bir yüz kişi, belki yüz elli kişi olacaktır. Be-, belki o yüz elli kişinin içine fake hesaplı olacaktır. Arkadaşlar şunu size şunu uyarayım. Fake hesap olduğunu anlaşılır. Haberiniz olsun. Fake hesaplarınızla abone olmayın. Ee, ben zaten abone olup olmadığını bakacağım. Ee, katılan arkadaşların hani diyelim, diyelim Süleyman kazandı. Süleyman kazandıysa hemen bir bakıyorum. Süleyman'ın e, nickine bakıyorum. Süleyman bende abone mi? Veya e, Instagram'ımda abone mi? Veya e, öteki hesapta abone mi? Ona hemen bakıyorum. Kazandıysa ona veriyorum. Ve o değilse sonraki kişiye veriyorum. Yani o sonraki bir yedek seçiyorum. O yedeğe vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Öncelikle kurallarımız şudur. Çok basit bir şekilde. Öncelikle kurallarımız iki dakika videoyu izlemektir. iki dakika videoyu izledikten sonra, izledikten sonra tamam mı? Mesela iki dakika videoyu izledin. Atlamadan izle arkadaşım. Atlamadan izlersen abonelikten düşmezsin. Atlamadan izlersen abonelikten, tekrar söylüyorum, düşmezsen. Eğer kalktığında abi izledim ama abonelikten çıkmış gibisinden söylersen zaten o bir bahanedir. Çünkü e, hiçbir şekilde kazansam verilmez, bilgin olsun. E, çünkü sonuçta cebimden çıkartıyorum. Farklı bir yerlerden gelmiyor bunun değirmenin suyu. Öyle diyeyim arkadaşlar. İster gönül ister ki beş altı kişiye vereyim. Gönül ister on kişiye vereyim Royal Pass. Ama inanın yok arkadaşlar. Bu sezon e, görüyorsunuz e, bin sekiz yüz, bin altı yüz seksen aboneyiz. Bakalım bin altı yüz seksen aboneden iki bin, üç bine yükselirsek gelecek sezon inanın e, iki Royal Pass vereceğim. Ondan sonra canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınlarımızda e, kazanan arkadaş e, bir takım doksan dokuz kişide, bir takımda dört kişi varsa o dört kişide en çok kim adam vurduysa U C vereceğim. otuz U C vereceğim. Bilmediğiniz altmış U C vereceğim. Ona göre vereceğim. Katılın. Kazanmazsanız bile ee, canlı yayınlarda beraber savaşırız. Onu yaparız, şunu yaparız. Her neyse, şimdi birinci kural dediğim gibi iki dakika izlemek. İkinci kural, hemen şöyle atlamadan izlediniz diyelim. Şöyle biraz hızlandırayım şunu. Atlamadan izlediniz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz.
Abone oluyorsunuz, tamam mı? Abone oluyorsunuz ama zili de açıyorsunuz. Abone oluyorsunuz, zili de açıyorsunuz. Çünkü neden zili açın diyorum? Şu yüzden zili açın diyorum. Çekilişimiz olur, bir şey olur, hemen haberdar olursunuz. Direkt gelir katılırsınız. Direkt hemen katılırsınız. Katıldıktan sonra kazanırsınız. Beğeni atın, ondan sonra şöyle yazın. Bakın örnek bir yazı yazdım burada. Selam dedim. Ee, iki dakikalık izledim. Bana göre e, bana denilenleri hepsini yaptım. İki kanala abone oldum. Zili açtım. Discord takip ettim. Instagram takip et, ettim. Abone oldum. Bildirdim, açtım. P U B G Mobile I D'ini yazıyorsun oraya. P U B G Mobile I D'in veya ismini de yazıyorsun. Çünkü çekiliş yapınca isi, isimlere göre çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. E dediğim gibi abonelikten sakın çıkmayın. Onları biz görüyoruz. Kimler abone olup kimler abone olmayanı hepsini kendimiz görebiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani fake hesapla da abone olmayın, zaten belli oluyor arkadaşlar. Fake hesapla abone olmayın. Yani ben çoklu hesapla abone olayım da bana çıkar belki. Öyle bir muhabbet yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle gelelim. Noli oyunda, Noli oyunda, bu da benim yedek hesabım. Daha doğrusu kız arkadaşımın hesabı. Buna da bir abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi çekilişe katılmış oluyorsunuz yavaş yavaş. Şimdi buraya geliyorsunuz, beni de bir kere takip ediyorsunuz. Burada takip ettiğiniz zaman buraya resim, resimler falan atıyorum. İlerleyen zamanda video falan atacağım buraya. Canlı yayınlarımız da Facebook üzerinden olacak zaten. Ee, şimdi buralarda geldiğiniz zaman mesela YouTube üzerinden de canlı yayın olur. Buraya geldiğiniz zaman işte yavaş yavaş Discord'da da Discord'da da şurada Discord'da nasıl abone olurum? Şu köşede e, Discord'a gireceksiniz. Takip edeceksiniz. Oraya da e, bazen özel canlı yayınlar olur. Bazen mesela Among Us oynuyoruz. E, ekipte adam lazım. P U B G oynuyoruz. Ekipte adam lazım. E, destek çıkarsınız bir nevi bana. Anlatabildim mi? Yani bir nevi beraber savaşırız, beraber oynarız. Her, yani her gün her gün birilerini yanıma alacağım. Oynayacağım onunla. Tabii ki e, bir şekilde bir şeyler yapacağız inşallah. Dediğim gibi böyle bunları yaptıktan sonra abone oluyorsunuz. Ondan sonra zili açıyorsunuz. Çekilişimiz de şöyle olacak. E, çark şeklinde olacak. Kime çıkarsa ona vereceğiz. Ama şöyle bakacağız öncelikle. O gün e, mesela baktım adam abone, tamam mı? Baktım adam abone, tamam, adama göndereceğim. İki kişi seçeceğim orada. E, baktım adam abone değil, ikinci kişiye vereceğim. Baktım ikinci kişi de abone değil, üçüncü kişiye vereceğim. Öyle olacak yani, bir şekilde o altı yüz altmış U C'yi veya altı yüz altmış e, Royal Pass veririm. Ya U C vereyim ya da Royal Pass vereyim. İkisinden bir tanesi. Arkadaş hangisini isterse ona vereceğim. Neden Instagram'da e, Takip edin diyorum. Kazanan kişiyi orada bulacağım, yazacağım arkadaşım. Diyeceğim sen kazandın kardeşim. Buyur U C'ni, idin de şu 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 geldi mi geldi, bitti. Evet, diyelim çekiliş ne zaman açıklanacak onu da size söyleyeyim. Çekiliş ee, Royal Pass geldikten sonra bir hafta sonra açıklanacak kimin kazandığını. Zaten onu Royal Pass aldıktan sonra gene e, yüzlersiniz, sıkıntı yok. Günlük görevlerinizi yapmaya çalışın yani. Günlük görevlerinizi eğer yaparsanız birden yüze kadar günlük görevlerinizi yaparsanız zaten Royal Pass aldığınız gibi zaten direkt yüzsünüz arkadaşlar. Bilginiz olsun, haberiniz olsun. Ee, dediğim gibi Royal Pass geldikten sonra bir hafta sonra çekilişimiz açıklanacak. Kimin kazandığı bilginiz olsun. Anladın mı? O yüzden şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi kalın sağlıcakla. Bol şanslar arkadaşlar.